Poyraz. <laughs> Hmm, hell no.
Evet.
Ben niye yamuk tuttum az önce?
Ne oluyor?
F NAF oynayacağız bugün arkadaşlar. F NAF bir sonra F NAF iki sonrasına öyle öyle gideceğiz işte. Ama F NAF serisi olmayacak. F NAF fan, fan falan filan da oynayacağız. Fan, fan made oynayacağız. F NAF'ın fanlarını oynayacağız. Fan oyunlarını oynayacağız. Yani öyle garip garip oyunlar oynayacağız yani. Kanka uf. Kameradan göremezsiniz ki öyle. Arkadaşlar böyle parmağımı falan görürseniz çok özür dilerim ama <laughs> kameradan dolayı yamuk tutuyorum ya, oyun oyunu.
Kaçın
Oyun oynuyorum ondan. New game diyelim. Start new game, yes. Arkadaşlar iyice parmağımı göstermemeye çalışacağım ama kendisi gösteriyor ya. Baksanıza.
Yaptım.
Böyle geçerse falan özür dilerim.
Değilim ya. Ha bir de bu uzaktan mı ya?
İlkten özür dilerim. Ondan parmağım geçiyor bazen.
Bunlar uzaklığın olduğu yerde hiçbir yerde çıkmadan belli olmuyor. Eyvah.
Salam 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 salam.
Yukarıda da hamam böceği.
Yani kameramda zorunlu görüntü zorunlu görmeniz değil ki.
Kolay gelsin.
Hatta şöyle yapsam. Aha bu sefer de ters durduk.
Birazdan ben
İyi. Heh, tamam düzeldik. Ben bu sefer tersim. Böyle. Düzeltmeye çalışıyorum kendimce.
Aferin.
Tamam böyle daha iyi. Neyse boş ver arkadaşlar. Bundan dolayı olacak.
Sağ olun. Evet, atlasana mı?
Şöyle köşeye koysam kendimi.
Hayır. Nereye kafasını koyayım?
Tamam anladık, sus.
Neresine vuracağım? Kafasına vuracağım. Evet,
<laughs>
ya beni mi çağırıyor?
Çok zevk alıyorum bundan.
Ne oldu lan
Uykumu hiç bilmiyorum. Vallahi buradalar. Bakalım Foxy. Yok. Freddy, Bonnie, Chica burada hepsi. Ana parmağım artık gözükmeyecek. Çünkü ayarlamasını yaptım.
Lan cırtlasana buraya.
Ayarlamasını yaptım.
Kesin yapıyor.
Evet, ayarlamasını yaptım.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Artık şöyle yapsam, evet.
Merdiven mi yapmış?
İyi.
Ayaz. Neden böyle böyle? Ben anlamıyorum.
Bu tam köşeye gidiyor. Şöyle yaptığımda da böyle oluyor ama neyse hadi.
Yapıyorlar. Ne oldu yani? Hep güvenli bir yere benziyor ya.
Hmm. Acaba nasıl yapsak? Şimdi bakıyorum.
Tamam ne var?
Oo, bam.
Şeyler ya.
Oğlum bu kadar kasıyor.
Sanki böyle bir
Ben bunu oynadığımda hiç kasmıyordu mesela.
şey toplanmış merdiven yapmış sallayarak sallayarak konuşmuyorlar bunlar.
Al lan.
Evet.
Ne oluyor oğlum?
Ben bu kadar hiçbir şey bilmiyorum. Ben
Ama ben oyunu bitirmeyeceğim ki. Ben bunun devamını da çekeceğim. Ben bunun devamını da çekeceğim ondan. Artık parmağım gözükmeyecek. Gözükmeyecek artık. Şöyle şu an bir şeylere dokunuyorum artık.
Place.
Oğlum ben niye böyle yapıyorum ya?
Ben de
Tek parmakla yapıyorum ondan.
Ne oldu lan?
Yani size daha iyi yapabilm... Oo, Bonnie, Bonnie, oo, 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 ilkten. İlkten. İlkten birinci kule gitti. Pff. İkinci kule ne zaman gidiyor? Oo, Foxy bir anda ilerledi zannettim. Allah'ım. Altı.
Oğlum adam hiç diyor.
<laughs> Yemin ederim çok korktum.
Öğretmen.
Yemin ederim içimde
Her şeyi
aha kaybettim diye bir duygu vardı yemin ederim ya. Hmm, bu tarafa niye ki o kadar kağıt yapıştırmışlar lan? O kadar niye kağıt var lan?
Ben ne
Aidat falan filan mı? <laughs> Of, birazcık da yapacağım.
Nasıl ya?
<sighs> Bas. Tamam. Rahatladım. Önce ooo oo oo oo. Yerinde kalırsın değil mi? Ee, yerinde yerinde dur. Lütfen yerinde dur. Bonnie geliyor. Ben şu kapıyı kapatayım. <laughs> Niye açık değil o? Chica Mika da gelmiyor zaten. Chica şurada. Az önce flashback yedim ya. Bir anda bembeyaz oldu. İşte o şekilde oldu. Oo, wow, Foxy. Foxy. No. No. Napoli Giant no.
Ben göremiyorum o yüzden.
Oo, burada. Freddy hadi bakalım tipine. Aa. Really? Arkadaşlar bugün biraz hastayım da. Kapımın önünde durmasan çok sevinirim. Bonnie. Bonnie go. Bonnie go ne ya? Bonnie kafa. Bu da pırra. Hi. Geçtim. Dının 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 dının. Sizi şöyle alayım. Şöyle alayım sizi. Çünkü kolayca basıp videoyu durdurabileyim. Yani videoyu bitirebileyim. Bunun ekranı niye böyle lan? Birazcık hareket ettireyim de kendimi. Birazcık hareket ettireyim de kendimi. Oo, oo, bir daha yapmayacağım. Tamam, özür dilerim. Bence yavaş hareket et, yavaş hareket edersen iyi olacak. Açma. Sakın deneme. <laughs> Oğlum. Sesini kes, sesini kes, sesini kes, sesini kes. Kes sesini. Please bir daha konuşma lütfen. Please bir daha konuşma. Allah'ım dom dom ya, bu açtı galiba. Dom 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 dom. Dom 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 dom. Hafiften açmış mı? Yemin ederim kafan çıksın seni. Beyzbol sopası, beyzbol sopasıyla döveceğim. Niye ilerlemiyor? Bu Chica niye ilerlemiyor? Chica darbe planı yapıyor galiba.
Benim alet çalışıyor.
Bir
Benim aletim çalışıyor.
bekle.
Ha burada baktın mı? Lan!
Bir şey olmuş. Ha, tamam düzelttim.
Evet.
Kapalı. Kapalı kapa. Oo, ileride. Oo, Chica da geliyor. Chica Chica darbe planı yapıyor lan mutfakta.
Tamam tamam parkur ya. Bize bulur.
Tabak çanak ne varsa kıracak net.
Evet.
Evet. Gece üçte annemin mutfakta yaptığı yemek.
Burada hayatta doğru ilerlemeye devam ediyor.
<laughs> Tabak çanak kırıldı kırıldı yapma.
Sarı.
Bu mutfağın ağzına sıçtı. Acaba Foxy ne oldu Foxy? Foxy bir şey olmamış. Bonnie ilerledi sadece. Bu da hala yemek yapıyor galiba. Oğlum kafanı bana çevir Freddy.
Yok.
Bende Golden Freddy oyuncağı var ha. Figürü var.
Artık zaten
Figürü. Ben oyuncak oynamıyorum. O yaş geçti bende.
kendimi
Aga be. <laughs>
şu
Hmm. Dom dom dibi dom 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 dom. Ee, oradasın sen. Oğlum sessiz ol biraz. Ya ne yapabilirsin ki bu kadar? Allah'ım bir anda kapımın önünde dayandı zannettim. Yemin ederim zannettim. Of, boynum da ağrıyor. Boyun ağrısı. Boyun ağrısı. Aa, Chica da geliyor. Oğlum ne yaptın ya? Tabak çanak kırdın az önce mutfakta. Kırıyordun ya. Bak bu Foxy net, bu Foxy içeride darbe planı yapıyor. Ne Chica gibi.
Hepsi bir bak ne bileyim değil. Hayır.
İnsan.
Hayır.
Sen hala kapımın önünde değilsin değil mi? Oo, hiç bulaşmak bile istemiyorum. Şurayı da kapatayım. Dördüncü night'teyiz. Şimdi beşe gelsin. Böyle kendimi rahat ısıracağım, uyuyacağım. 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 <laughs> Uyuyacağım yanlış. Uyuyacağım doğru.
Jumpscare yedim. Oyuna girdim takıldım.
Gelişe bak. Yok.
Arkadaşlar bamban çekelim mi? Ben yükleyebilirim. Telefon bonbon yükleyeyim. Bonbon yüklüyormuşum telefon.
Kim ne yapıyorsun?
beş beş saat beş. Hadi koyayım şöyle telefonu.
Ne bu? Peşinde Itadori var. Bu ne oğlum ya?
Peşinde niye Itadori olsun oğlum? Bari belki izliyorum da bir yandan. <laughs>
Koşuyor. Tamam mı abi? Ya öyle giremiyor. Bir dakika olacak değil mi? Bir yerden varsa geçeyim. O yüzden hiç koşmayı düşünmüyorum. Geliyor zaten. Hiçbir şekilde. Aa, benim içeri girmem lazım. Ben niye koşmayı bırakıp bu adama baktım ki? Tamam, şimdi direkt hiç koşmayı bırakmayıp o sola dönmem gerekiyor.
Kazandık.
Hop, hayırlı olsun.
Yeah. Acaba üçüncü, üçüncü night'te bitirip devamını çeksem mi? <laughs> Çekeyim mi? Evet çekiyorum. Arkadaşlar bay bay, ben devamını çekeceğim. <sighs> Daha videoyu falan yani videoyu kırpmayacağım, direkt yüklerim.
Bu ne mor bu?
İyi, iyi oldu. Ama acayip kasıyor. Yani acayip kasıyor. Ama bir şey olmaz ondan da yani idare edecek FNAF. FNAF oynuyoruz. Bir de X Recorder. <laughs> Hadi görüşürüz. Bye bye.